Hayret ve acizlik adamlarının bilinmesi. Allah kendisinden bir ruh ile sana yardım etsin. Bilmelisin ki Allah'ı bilmedeki hayretimizin sebebi iki yolla Allah'ın zatını bilme isteğimizdir. Bu iki yol akli kanıtlar yolu ve müşahede diye isimlendirilen yoldur. İki yol. Akli kanıtlar yolu ve müşahede. Akılla kanıtlama yolu müşahedeyi dışlar. Vahye dayalı kanıt ise onu ima etmiş ancak açıkça ifade etmemiştir. Bu meyanda akılla kanıtlama yöntemi Allah'ın zatının hakikatini idraki imkansız sayar. Kastedilen hakkın kendiliğinde bulunduğu zatına ait subuti, olumlayıcı özellik yönünden bilinmesidir. Akıl kendi düşünce gücüyle sadece bazı olumsuzlayıcı nitelikleri algılayabilir ve onu bilgi diye isimlendirir. Şari ise kendisine bir takım şeyler nispet etmiş ve onlarla kendisini nitelemiştir. Akıl ise şarinin kastının olup olmadığı imkan dahilinde bulunan uzak bir tevilin dışında o niteliklerin Allah'a ait olmasını imkansız sayar. Bununla birlikte akıl, Allah'ın kitaplarında ya da peygamberlerinin dilinde kendisi hakkında verdiği bu bilgilerin doğruluğu hakkında kesin kanıtlara sahip olduğu için bunlara inanması ve onları doğrulaması şarttır. Binaenaleyh Hakk'ın zatı hakkında bildirdiği bu olumlu nitelikler ile zatını öğrenme talebinin bunu imkansız sayması, çelişmesi veya iki çelişik kanıtı uzlaştırma akılcıları hayrete düşürmüştür. Hayret sahipleri bu kanıtları inceleyip onları tümevarım yöntemiyle tüketinceye kadar değerlendiren ve araştırmanın kendilerine acizlik ve Allah'ı bilmede hayrete ulaştırdığı peygamber ve sıddıklardır. Hazreti Peygamber şöyle buyurur: Allah'ım sendeki hayretimi arttır. Allah peygamberinin kendisi hakkındaki bilgisini arttırdığı gibi bu bilgi peygamberin hayretini arttırmıştır. Bu durum müşahadedeki suretlerin farklılaşması nedeniyle özellikle keşif ehlinde böyledir. Keşif ehli akılcılarla kıyaslanamayacak ölçüde hayrete düşmüştür. Hazreti Peygamber kendisine bildirdiği şekilde yaratanını övmek için tüm gayretini sarf ettikten sonra şöyle demiştir: Ben senin övgünü yapamam. Sen kendini övdüğün gibisin. Hazreti Ebu Bekir de ki o da hayret makamının mensuplarındandı, şöyle demiştir: İdrake ulaşmaktan acizlik bir idraktır. Allah'ı idrak, idrak edilemeyeceğini idraktır sözü var ya Hazreti Ebu Bekir'in. Başka bir ifadeyle bilinemeyen olduğunu öğrendiğinde bu durum Allah'ı bilmek demektir. Bu durumda Allah'ı bilmenin delili onu bilmemektir. Allah bize birliğini bilmeyi emretmiş, zatını bilmeyi emretmemiştir. Bilakis Allah sizi kendisinden sakındırır ayetiyle bunu yasaklamıştır. Allah sizi kendisinden sakındırır. Yani zatı üzerine tefekkür etmeyiniz buyurur ya Resulullah Efendimiz de. Burada Allahu Teala'nın zatını niye benzediği şeklinde düşünmekten insanlar men edilmiştir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de de Allah sizi kendisinden sakındırır ayetiyle de bunu belirtmiştir diyor Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri.
Allah'ı idrak, idrak edilemeyeceğini idraktır. Bu yolun adamı söz konusu bilgiyi elde etmedeki çabasında düşünceyi yani tefekkürü kendisinden bütünüyle uzaklaştırır. Çünkü tefekkür himmetini dağıtır. Kendisini Rabbinin kapısında kalbini gözetmeye ve verir. Umulur ki Allah ona kendisine gideceği kapıyı açar ve peygamber ve Allah ehlinin bilip kendisinin bilmediği şeyleri öğrenir. Söz konusu bilgiler aklın tek başına idrak edemeyip imkansız saydığı işlerdir. Günümüzde dostlarımız peygamberin verdiği gibi Allah'a verilmesi uygun nitelikleri ona veremedikleri için büyük bir üzüntü içindedir. Kendilerine bilgi getiren bu tecelliler ne büyüktür. Dostlarımızı indirilmiş kitapların ve peygamberin Allah'ın katına izafe ettikleri şeyleri Allah'a vermekten alıkoyan sebep onları duyan fakihlerin ve yöneticilerin insafsızlığıdır. Onlar peygamberlerin Allah hakkında getirmiş olduğu bilginin benzerini getireni hemen tekfire koşarlar. Onlar sizin için Allah'ın peygamberinde güzel bir örnek vardır ayetinin anlamını unuttukları gibi Allah'ın Hazreti Peygamber'e önceki peygamberleri ve resulleri zikrederken söylemiş olduğu onlar Allah'ın hidayet ettiği kimselerdir. Onların hidayetine uyulur ayetinin anlamını da unutmuşlardır. Fakihler sahtekar iddiacılar nedeniyle Allah'a yeni nitelikler izafe etmeye yol açan bu kapıyı kapatmıştır ki çok da iyi yapmışlardır. Doğru söylenenlere bundan bir zarar gelmez. Böyle bir şeyi söylemek ve ifade etmek mutlaka zorunlu değildir. Bu konuda Hz. Peygamber'den gelen şeyler onlar için yeter. Böylece o ifadeleri kullanır ve şaşırmak, sevinmek, gülmek, neşelenmek, inmek, beraber olmak, sevmek ve özlemek gibi ifadeleri kullanmışlardır. Veli tek başına bunları ifade etseydi tekfir edilir, hatta belki öldürülebilirdi. Şekilci alimlerin çoğu bunun bilgisinden zevk ve tecrübe yolundan yoksun kalmış, çekememezlikleri nedeniyle de ariflerin bu gibi ifadelerini inkar etmişlerdir. Böyle lafızları Allah için kullanmak imkansız olsaydı ne Allah onları kendisi hakkında kullanır ne peygamberleri bunları ona nispet ederdi. Çekememezlik bu tavırlarının Allah'ın kitabına karşı çıkmak ve Allah'ın rahmetinin bazı kullarına ulaşmasını yok saymak olduğunu anlamalarını engellemiştir. Sıradan insanların çoğu kendilerini taklit ederek bu tepkide fakihlere uymuştur. Hayır, hayır, Allah'a hamdolsun onların azı fakihlere uymuştur. Burada fakihlerin yani fıkıh ehlinin düştükleri bir takım hataları da dile getirmiş oluyor. Allah ehli olanların söylemlerindeki ifadelerine karşı çıkmalarını, fakihlerin karşı çıkmalarında Ki hatalarını dile getirmiş oluyor burada. Hükümdarlarda hakim olan hal bu hakikatleri müşahede etmeye ulaşmamaktır. Bunun nedeni kendilerini verdikleri işle ilgilenmeleridir. Bu nedenle vardıkları kanaatlerde şekilci alimlere destek olmuşlardır. Az bir bölümü ise böyle davranmamıştır. Çünkü onlar şekilci alimlerin ihtiyaçları olmadığı halde dünya malı, makam ve başkanlık sevdası peşinden koşup caiz olmayan işlerde hükümdarların arzuları doğrultusunda fetva verdiklerini görünce onları kınamışlardır. Fakat hükümdarların çoğunluğu şekilci alimleri desteklediği için Allah'ı bilenler hükümdarların çoğunluğu karşısında acizliğin horluğu ve baskısı altında kalmıştır. Onların bu durumu kavminin yalanladığı ve tek bir insanın bile kendisine inanmadığı peygambere benzer. Allah'ın peygamberi Allah seni insanlardan korur ayeti ininceye kadar kapısına bekçi koymuştur. Allah'ı bilenin içinde çektiği güçlüklere bakınız. Burada şimdi Ehlullah'ın çektiği güçlükleri dile getiriyor. Yani Ehlullah bir takım hakikatleri bilmesine rağmen bu bildiği hakikatlerin hepsini dile getiremiyor, söyleyemiyor. Şekilci alimler çünkü onu tekfir edebiliyor ki nitekim Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri de tekfir etti. Bu şekilde şekilci alimlerin bir kısmı. Bundan çekinmiştir diyor çoğu ehlullah. İşte diyor bu ehlullah'ın çektiği güçlüklere bakınız. Yani o hakikati bilmesine rağmen ifade etmekte zorluk çekiyor. Her yerde ifade edemiyor. Veyahut da ettiği yerlerde tekfir edilebiliyor ki bazıları da öldürülmüştür. Kimisi sürgüne gönderilmiş, kimisi de öldürülmüştür. Şekilci alimlerin basiretlerini körleten Allah münezzehtir. Onlar veli kendisini bildirdiğinde inkar ettikleri şeyi kabul etmiş, ona inanmış ve onu onaylamıştır. Allah bizi hakikatleri adamlardan tanıyanlardan değil, adamları hakikat sayesinde tanıyanlardan eylesin. Allah bizi hakikati adamlardan tanıyanlardan değil, adamları hakikat sayesinde tanıyanlardan eylesin. Yani Allah bize öyle bir ilim versin, öyle bir terazi versin ki o terazide, o ilim terazisinde tartalım ve o hakikatler cihetinden, o hakikatleri bilmemiz hasebiyle o adamların nerede mertebesinin ne olduğunu görelim diye dua etmiş. Amin. Hamd alemlerin Rabbi Allah'adır. Hak doğru söyler ve doğru yola ulaştırır.